Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tanıtım videoda gördüğünüz çanta yapımıyla geldim ben. Paylaşacağım, anlatacağım nasıl ördüm, ne yaptım. Bu çanta için sadece tek yumak iplik kullandım ben. İp cake, yani renkli yumak. Yumakta iki yüz gram iplik vardı. yüzde yüz akrilik bir ip. Ve dört milim tığ kullandım. Başka da bir şey kullanmadım. Siz astarlayabilirsiniz. Sonra bu çanta, çünkü çanta yumuşacık, böyle hiçbir şey koymadığı süreçte şöyle bir oluyor. Ama eğer bir şey koyuyorsunuz gayet güzel bir şekilde tutuyor. Fazla esnek de değil. Ben hemen şimdi size ebatları göstereceğim. Bu tek yumaktan çantanın genişliği kırk beş santim oldu. Boyu sapıyla beraber otuz iki santim. Şu şekilde yirmi beş santim oldu. Fazla uzatmıyorum. Tek şey söylüyorum size. Eğer siz şallar örüyorsunuz, bu çanta e, sizin için çerez. Gerçekten zaten başlayanlar için çok kolay bir örgü modeli. Ben şal örmeye başladım ama e, ne bileyim, benim ellerimde e, her iplik çantaya dönüşüyor. Baktım e, büyük şal ol-, olmuyor. Dedim çanta olur mu acaba? Gerçekten çok güzel bir çanta oldu. Hadi başlıyoruz. Örmeye başlayalım. Sihirli halkadan başlıyoruz örmeye. üç tane zincir çıkıyoruz. üç tane zincir çıktık. Tığımızı doladık. Ve iki tane ikili trabzan örüyoruz.
Şimdi iki tane zincir çıkıyoruz ve üç tane ikili trabzan daha örüyoruz. Bu ilk çıktığımız üç zincir ikili trabzan sayılır. Halkayı kapatalım. üç tane zincir çıkıyoruz yine. Ve ikinci sıraya başlıyoruz. İkinci sıra nereden başlıyoruz? İlk boşluğumuzdan. Bu noktaya iki tane ikili trabzan örelim. Yine burada üç çıktığımız zincir ikili trabzan sayılır. Şimdi bu boşluğa altı ikili trabzan örüyoruz ama üç tane ikili trabzan örüp iki zincir çıkıyoruz. bir, iki ve sonra üç tane ikili trabzan daha aynı boşluğa. iki, üç. Şimdi son boşluk var. Boşluk değil ama son ve ilk bizim ördüğümüz trabzanlar hep buraya. Burada da son ikili trabzanın şeyini ve burada da bir, iki, üç.
Yine üç tane ikili trabzan çıkıyoruz. Her sıranın başında üç tane ikili trabzan. Bakınız şöyle bir şey oldu. Şimdi bir sıra daha göstereceğim size. Ve aynı algoritmasıyla bütün sıralar örülüyor. Yine bu boşluğa iki tane ikili trabzan örüyoruz. Bu her zamanki gibi üç çıktığımız zincir ikili trabzan sayılır. Burada bir boşluk oluşturdu. Buraya, bu noktaya üç tane ikili trabzan örelim. iki, üç. Ördük. Buraya tamamen aynı şey yapacağız şimdi. altı tane ikili trabzan öreceğiz ama üç tane örüp iki zincir çıkacağız yine. Burada bu, bu köşe oluştursun. Yani böyle bir üçgen oluşturuyor. Üçgen motif. üç tane ikili trabzan ördük. Şimdi iki zincir ve üç tane daha ördük. Bu boşluğa da üç tane ikili trabzan örüyoruz. Son üçü bu noktaya örelim.
Bu kadar arkadaşlar. Artık üç zincir çekelim. Örgü çevirelim. Aa, ve siz artık e, istediği boyut üçgenli motif örebilirsiniz. İster şal, ister çanta, ne isterseniz örürsünüz. İster tek renk, ister renkli. Yani her sırada renk değiştirebilirsiniz. İster benim gibi bu kek iplik kullanarak renkli bir şal, çanta örebilirsiniz. Şimdi kendi örüyorsunuz. Ben neredeyse bitene kadar ördüm. Sadece tek renk, benim kırmızı renk kaldı. Ona kadar ördüm. Toplam yirmi yedi sıra oldu benim bu tek yumaktan. Ee, devam ediyorsunuz. Buraya ilk üç örüyorsunuz. Sonra her boşluğa üç tane ikili trabzan. Buraya altı ikili trabzan, üç örüp iki zincir çekiyorsunuz ve her sıra bu boşluklar artıyor. Ee, şimdi iki oldu, bir sonraki sıra üç olacak, dört, beş vesaire. Şu şekilde büyüyor bu motif. Hadi örelim.
yirmi yedi sıra ördüm ben. Kocaman üçgen motif olmuş. Şimdi ne yapıyoruz biz? Bu motive şu şekilde katlanıyoruz ve birleşim yapacağız. Birleşim için ben iğne kullanıyorum. İp takıyorum ve bu taraf ve bu taraf birleşeceğim. Ben aa, burada aşağıdan yukarı başladım birleşim yapmaya. İç kanatları kullanıyorum. Şu şekilde iğne takıyorum ve dikiyorum. Birleşim yaptık. Bakınız çok güzel oldu. Bu taraf böyle oluyor. Bu taraf da böyle. Birleşimden sonra oluyor. Şimdi devam edelim. Ve burada sık iğne öreceğiz. Direkt biz bir tane zincir çektik ve spiral şeklinde başlayalım örmeye. Her boşluğa iki tane sık iğne uyguluyoruz. Evet, dediğim gibi her boşluğa iki tane sık iğne spiral şeklinde ve saplara kadar ben üç tane sıra ördüm.
Bakınız burada biz ilk sıra bitirdik ve burada direkt ilk ördüğümüz sık iğneye batıyoruz. Hiçbir zincir çekmeden devam ediyoruz. Spiral şeklinde ve saplara kadar biz e, iki sıra daha örüyoruz. Şimdi arkadaşlar üç sıra örüyorsunuz. Benim burada kırmızı ipim başladı ve ben aslında çanta bitirdim, ördüm. Ama acemi arkadaşlar varsa onlar için göstermek istiyorum. Ne yapıyoruz? Mesela buraya kadar ördük, spiral şeklinde örüyoruz ya. Ondan sonra bakıyorsunuz ve sapı ortasında olsun. Aynı ilmek sayısı buradan sayıyorsunuz. Mesela on iki ilmek var. Buradan on iki ilmek saydınız. İşaretleyici takıyorsunuz. Bu taraftan da aynı yapıyorsunuz. Ve karşı tarafta, diğer tarafta aynı şey yapıyorsunuz. İşaretleyici takıyorsunuz. Ve üç sıra ördükten sonra buraya kadar geldiniz. Ben farklı iplik <clears throat> aldım ve buradan göstereceğim size. Buraya kadar geldiniz, ördünüz ve ben yirmi beş zincir çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi. yirmi beş zincir çıktım ben. Ve buraya bağlayacağım şimdi. Ben böyle sapı istedim ama siz belki omuza takmak istersiniz çantayı. Daha uzun askısı örebilirsiniz. Orada mesela elli, elli beş zincir çıkıyorsunuz. Ve burada bağlıyorsunuz. Bu işaretleyici şu şekilde bağladınız. Bakınız şöyle oluyor. Ve devam ediyorsunuz sık iğne örmeye. Sık iğne örüyorsunuz. Böyle örüyorsunuz. Diğer tarafa geliyorsunuz mesela. Buraya geldiniz. Sık iğne ördünüz. Ha, tamamen aynı şey yapıyorsunuz. yirmi beş zincir çıkıyorsunuz. Buraya kadar geliyorsunuz. İşaretleyiciye kadar geldiniz. Yine bağladınız ve sık iğne buraya kadar örüyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Ben üç göstereyim size. üç sıra ördüm daha. Direkt buradan bir göstereyim size mesela. Buraya geldiniz. Geldiniz ve devam ediyorsunuz sap örmeye. Spiral şeklinde üç sıra örüyorsunuz. Anlaşıldı değil mi? üç sıra örüyorsunuz ve ben burada şimdi göstereceğim size. Bunu alalım. Bu iplik alalım. Göstereceğim size. Ah, bakınız. Buradan yirmi bir zincir çıktım. Buraya bağladım. Burada aynı şey yaptım.
yirmi beş zincir çıktım. Buraya bağladım ve üç sıra ördüm. Üçüncü sıra bitirdim ve buraya iplik, bakınız burada bitirdim. Buraya iplik sakladım. Şöyle. Şimdi artık her şey anlatmışım size. Bakınız çantamız çok güzel olmuş. Anlatımı beğendiyseniz beğeni ve yorumları bırakmayı unutmayın. Kanalımı takip edin. Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Zevkli örmeler. Hoşça kalın.